Evcil hayvanların en iyi dostlarımız olması beklenir. Bize koşulsuz bir sevgi beslerler. Peki öyleyse neden bazıları sahiplerini öldürüyor? Evet, doğru duydunuz. İşte sahiplerinin canını alan inanılmaz evcil hayvanlar. Ölümcül sürüngenler. Evcil hayvan beslemek isteyen biri için zehirli yılan sahiplenmek kadar riskli çok az seçenek vardır. Kara mambalar güçlü zehirleri ve saldırgan yapılarıyla bilinir. Dünyanın en tehlikeli yılanlarından biridir ve deneyimli yılan uzmanları için bile ciddi bir tehdit oluşturur. Kara mamba zehri müdahale edilmediği takdirde saatler içinde ölüme yol açabilir ve bu özelliği onu evcil hayvan olarak son derece tehlikeli kılar. New York Putnam Lake'te yaşayan Alena Stacey'nin yılanlara karşı büyük bir tutkusu vardı ve bu tutku onu 70'ten fazla sürüngenden oluşan bir koleksiyon oluşturmaya itti. Koleksiyonunda saldırganlığı ve öldürücü zehriyle ünlü bir kara mamba da bulunuyordu. Çevresindeki insanların tüm uyarılarına ve kaygılarına rağmen Stacey, yılanlarıyla yakın temas kurmayı sürdürdü. Bir gün başına gelen trajik olay, tehlikenin ne kadar gerçek olduğunu gözler önüne serdi. Stacey'nin erkek arkadaşı onu evde bilinçsiz halde buldu. Kara mamba kapısı düzgün kilitlenmediği için kafesinden kaçmıştı. Olaylar korkunç bir şekilde gelişti ve yılan Stacey'yi ön kolundan ısırdı. Kara mambanın hızlı etki eden öldürücü zehri düşünüldüğünde Stacey'nin hayatta kalma olasılığı çok düşüktü. Hızlı tıbbi müdahaleye rağmen zehrin güçlü etkisi nedeniyle Stacey'nin ölümü engellenemedi. Bu trajik olay son derece zehirli yılanların evcil hayvan olarak beslenmesinin ne kadar tehlikeli olabileceğini gözler önüne seriyor. Kara mambanın saldırısı en güvenli görünen kafeslerin bile bazen yetersiz kalabileceğini ve durumun ne kadar çabuk ölümcül bir hal alabileceğini açıkça gösteriyor. Bazı insanlar egzotik hayvanların çekiciliğine kapılsa da bu hayvanların bakımının getirdiği doğal tehlikelere ve sorumlulukları iyi anlamak gerekir. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Piton tehlikesi. Egzotik evcil hayvanlarla ilgili bir başka ürkütücü olay da Amerikalı bir çiftin başına geldi. Jaren Hare ve Charles Darnell besledikleri burma pitonuyla ilgili çok kötü bir durumla karşı karşıya kaldı. Burma pitonları oldukça uzun boylara ulaşabilen iri, zehirsiz yılanlardır. Zehirsiz olmalarına rağmen özellikle de gerektiği gibi kontrol altında tutulmadıklarında ciddi tehlike oluşturabilirler. Çiftin sahip olduğu 2,5 metre uzunluğundaki albino burma pitonu, yorganla örtülmüş ve çengelli iğnelerle tutturulmuş derme çatma bir kafeste barındırılıyordu. Bu yetersiz düzenek pitonun kaçmasına neden oldu. Çiftin ihmalkar tutumu ve çeşitli uyuşturucu madde kullanımları evcil hayvanlarını düzgün bir şekilde gözetleme ve bakım yapma ihtimallerini zayıflatarak durumu daha da vahim hale getirdi. Piton 2009 yılında yaşanan o korkunç gecenin ilk saatlerinde kafesinden kaçarak çiftin küçük kızının odasına girdi.
Yılan küçük çocuğa saldırarak ölümüne neden oldu. Korkunç gerçek ertesi sabah Darnell'ın odaya girdiğinde yılanı çocuğun yanında bulmasıyla ortaya çıktı. Öfke ve acıyla dolup taşan Darnell, yılanı etkisiz hale getirdikten sonra acil yardım çağırdı. Ne yazık ki yetkililer çocuğu kurtaramadı. Olay sonrasında Burma pitonu bir hava kuvvetleri üssüne götürüldü ve burada eğitim çalışmalarında kullanılmaya başlandı. Hem Hare hem de Darnell ihmalleri nedeniyle yasal süreçle karşı karşıya kaldı ve davranışları büyük bir sorumsuzluk örneği olarak değerlendirildi. Çift hapis cezasına çarptırıldı ve davaları büyük ve tehlike potansiyeli taşıyan sürüngenlerin uygunsuz koşullarda tutulmasının yarattığı ciddi riskleri gözler önüne serdi. Monitör kertenkelesi trajedisi. Bazı egzotik hayvanlar evcil hayvan olarak diğer seçeneklerden daha tehlikelidir. Bir sürüngen tutkunu olan Ronald Hoff'un özellikle monitör kertenkelelerine karşı büyük bir ilgisi vardı. Etkileyici boyutları ve ürkütücü pençeleriyle bilinen monitör kertenkeleleri doğal yaşam alanlarındaki en tehlikeli sürüngenler arasında yer alır. Kendilerinden daha çok büyük hayvanları, hatta kanguru gibi canlıları bile avlayıp alt ettikleri bilinir. Zehirli ısırıkları ve keskin pençeleri onları ciddi bir tehlike kaynağı haline getirir ve bu özellikleri nedeniyle nadiren evcil hayvan olarak tercih edilirler. Ronald'ın bu sürüngenlere olan tutkusu tüm risklere rağmen onu evinde birkaç monitör kertenkelesi beslemeye itti. Bu seçimi ailesi ve arkadaşları tarafından kuşku ve endişeyle karşılandı. Ronald'ın bir süredir yakınlarıyla iletişim kurmaması alışılmadık bir durumdu ve çevresindekileri tedirgin etti. Endişeli bir komşusu sonunda yerel emniyet biriminden durumu kontrol etmelerini istedi. Yetkililer Ronald'ın evine geldiklerinde bazı sorunlarla karşılaştı. Kapıyı çalmalarına ve içeriden sesler duymalarına rağmen yanıt alamadılar. Kapının sıkıştığını fark eden memurlar zorla içeri girmek zorunda kaldı. İçeride karşılaştıkları manzara hem trajik hem de ürkütücüydü. Ronald Huff kapının önünde yerde yatıyor ve yaşamını yitirmişti. Olay yerindeki en dehşet verici görüntü ise monitör kertenkeleleriydi. Bu tehlikeli sürüngenlerden 7'si Ronald'ın cansız bedeninin üzerinde dolaşıyor ve onunla besleniyordu. Bu tüyler ürpertici görüntü memurları derinden sarstı. Ronald'ın ölümüyle ilgili soruşturmada muhtemelen aniden hastalandığı sonucuna varıldı. Yardım çağırmaya çalışırken monitör kertenkelelerinden birinin saldırısına uğramış ve bu saldırı ölümle sonuçlanmıştı. Bu olay bu tür tehlikeli hayvanları evcil hayvan olarak beslemenin yarattığı riskleri çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. Monitör kertenkeleleri, saldırgan doğaları ve güçlü zehirleriyle yalnızca sahipleri için değil, çevredeki herkes için ciddi bir tehlike oluşturuyor. Antilop trajedisi. Aslan Kral filmindeki dramatik antilop sürüsü sahnesini hatırlarsınız. Film bu hayvanların etkileyici ve kimi zaman kaotik doğasını vurguluyordu. Gerçekte de antiloplar bir o kadar zorlu ve saldırgan olabilir.
Bu durum evcil bir antilopla yaşayan trajik bir olayda açıkça görülmüştür. Tutkulu bir hayvansever olan Klaus Dieter Renda evine bir yavru antilop getirmeye ve onu lama emu, rengeyi ve deve kuşu gibi diğer egzotik hayvanlarla birlikte yetiştirmeye karar verdi. Çeşitli vahşi hayvanlara bakmış olan Klaus için bu alışılmadık bir durum değildi. Genç antilop, büyümekte olan pek çok hayvan gibi zaman zaman aşırı hareketli davranışlar sergiliyordu. Ancak Klaus bunları olağan karşıladı. Antilopun heyecanı büyüdükçe artıyor gibiydi ve Klaus bir dişi antilop daha getirerek üremelerini sağladı. Çift başarıyla bir yavru dünyaya getirdi ve bu durum Klaus'un onlara olan bağlılığını daha da güçlendirdi. 5 Aralık 2004'te Klaus antilopların bulunduğu ahıra gitti. Öğlen saatlerinde eve dönmeyince eşi endişelenmeye başladı. Başta yürüyüşe çıktığını ya da işlerini halletmeye gittiğini düşünen eşi, Klaus'un öğle yemeğini kaçırması ve telefonlara yanıt vermemesi üzerine tedirgin oldu. Durumu kontrol etmek için ahıra gittiğinde korkunç bir manzarayla karşılaştı. Klaus ağır yaralı ve tepkisiz halde yerde yatıyordu. Acil yardım çağırdı ancak tüm çabalara rağmen Klaus kurtarılamadı. Yapılan soruşturma Klaus'un ölümünün evcil antilopuyla yaşanan talihsiz ve tehlikeli bir karşılaşma sonucu gerçekleştiğini ortaya çıkardı. Çiftleşme döneminde olduğu için normalden daha saldırgan olan antilop, Klaus'un istemeden yaptığı bir hareketle kışkırtılmış ve şiddetli tepki vermişti. Saldırı sırasında antilop Klaus'a hücum etmiş, göğsüne ve başına defalarca darbe indirmişti. Bu trajik olay vahşi hayvanları evcil hayvan olarak beslemenin olası tehlikelerini gözler önüne sermektedir. Antiloplar güçlü yapıları ve öngörülemez doğaları nedeniyle ev ortamında beslenmek için uygun değildir. Ölümcül Cassowary. Cassowary, saldırgan doğası ve ürkütücü fiziksel özellikleri nedeniyle genellikle dünyanın en tehlikeli kuşu olarak kabul edilir ve bu ünü hak eder. Kuzey Avustralya, Yeni Gine ve çevre adalarda yaşayan bu uçamayan kuş, güçlü bacakları ve jilet keskinliğindeki pençeleriyle tanınır. Bu özellikleri onu en deneyimli doğa uzmanları için bile dikkatle yaklaşılması gereken bir canlı haline getirir. Egzotik kuşlara büyük ilgi duyan 75 yaşındaki Teksaslı Marvin Hodges kendini böyle bir kuşun karıştığı trajik bir olayın ortasında buldu. Hodges, deve kuşu, emu ve cassowary yetiştirme konusunda başarılı bir uzman ve ABD'de bunu başaran ilk kişiydi. Ne var ki tüm deneyimine rağmen yaşanan talihsiz bir kaza onun sonunu getirdi. Bir gün Marvin, cassowary'leri gözlemlerken sendeledi ve yere düştü. Bu ani hareket büyük kuşlardan birini ürküttü ve kuş Marvin'i tehdit olarak algıladı. Öfkeyle saldıran cassowary güçlü pençeleriyle ciddi yaralar açtı. Durumun vahametini anlayan Hodges son bir çabayla 911'i arayarak yardım istemeyi başardı. Yaptığı çağrı ambulans isterken yaşadığı korku ve paniği yansıtıyordu. Kurtarma ekipleri saldırgan kuşun müdahalesi nedeniyle Hodges'a ulaşmakta büyük zorluk yaşadı. Birkaç denemeden sonra Hodges'ı kurtarıp hastaneye götürmeyi başardılar. Ama ne yazık ki aldığı yaralar ölümcül oldu ve Hodges hayatını kaybetti.
Geyik saldırısı. Çoğumuz geyikleri çocuk hikayelerinden ve filmlerden nazik, sakin hayvanlar olarak tanırız ancak geyikler, özellikle de bazı türleri çok tehlikeli olabilir. Tutkulu bir geyik sever olan Gerald Rustin bu acı gerçeği bizzat yaşadı. Rustin, etkileyici boynuzları ve güçlü yapılarıyla tanınan Avrupa kızıl geyikleri başta olmak üzere arazisinde birçok geyik besliyordu. Bu geyikler özellikle yılın belirli dönemlerinde saldırganlaşabiliyordu. Kader günü gelip çattığında Rustin, hayvanları beslemek için geyik ağılına girdi ve istemeden onları ürküttü. Rustin'in ani gelişiyle tedirgin olan 230 kiloluk kızıl geyik ona saldırdı. Güçlü bedeniyle Rustin'a çarparak onu yere devirdi. Daha sonra sivri boynuzlarıyla saldırarak Rustin'ı çitlere sıkıştırdı. Saldırının şiddeti geyiğin Rustin'in üzerine basmasıyla arttı ve ağır yaralanmasına yol açtı. Acil yardım ekipleri hızla olay yerine geldiyse de saldırgan geyik tarafından engellendi. Yetkililer kurtarma ekiplerinin Rustin'a ulaşabilmesi için geyiğe ötenazi yapılması gibi zorlu bir karar almak zorunda kaldı. Ne yazık ki yardım ulaştığında Rustin aldığı yaraların sonucunda hayatını kaybetmişti. Vapiti olayı. Kızıl geyik ve elk melezi olan vapiti, nadirliği nedeniyle doğa meraklılarını cezbeden egzotik bir hayvandır. Avustralyalı Pat McDonald da arazisinde bir vapiti besliyordu. Ancak bu eşsiz canlıya sahip olmanın cazibesi tehlikeli sonuçlara gebeydi. Sıradan bir gündü. McDonald'ın eşi ve küçük oğlu evdeyken kendisi vapitiyi beslemekle meşguldü. Eşi ve oğlu aniden McDonald'ın çığlığını duydular ve bir terslik olduğunu anladılar. Aile dışarı koştuğunda McDonald'ın vapiti saldırısına uğradığını gördü. Eşi Mandy kocasını kurtarmak için gözünü kırpmadan kafese daldı ancak o da saldırgan hayvanın hedefi haline geldi. Oğulları Ethan polisi aramak için eve koşarken Mandy elindeki her şeyle kendini korumaya çalıştı. Durum vahimdi ancak şans yüzlerine güldü. Yakında bulunan bir ambulans görevlisi tam zamanında müdahale etti. Polis geldiğinde Mandy'yi kafesten güvenle çıkarabilmek için Wapiti'yi sakinleştirmek zorunda kaldı. Mandy önce yakındaki bir hastaneye kaldırıldı. Ancak yaralarının ciddiyeti nedeniyle daha donanımlı bir merkeze hava ambulansıyla sevk edildi. Uzmanlara göre Wapiti'nin saldırgan davranışı hormonal değişimlerinden ya da sahibinden algıladığı bir tehditten kaynaklanmış olabilir. Bu olay esaret altında yetiştirilseler bile vahşi hayvanların öngörülemezliğini ve egzotik hayvan beslemenin barındırdığı riskleri çarpıcı biçimde gözler önüne sermektedir. Dağ aslanı saldırısı. Puma veya dağ aslanı olarak bilinen bu hayvanlar güçlü ve yakalanması zor yırtıcılardır. Vahşi doğadaki varlıkları, güçleri ve avlanma becerileri nedeniyle genellikle endişe kaynağı olurlar. Bu doğal risklere rağmen bazı kişiler onları evcil hayvan olarak beslemeyi tercih ediyor. Teksaslı Amber Michelle Couch da bu tehlikeli işe kalkışanlardan biri. Teksas'ta eyalet yasaları sahibinin gerekli izinleri alması ve düzenli aşı ve sağlık kontrollerini yaptırması şartıyla dağ aslanlarının evcil hayvan olarak beslenmesine izin veriyor.
Ne yazık ki Amber bu düzenlemelere uymadı. Dağ aslanına gerekli aşıları yaptırmıyor ve arkadaşlarıyla yetkililerin defalarca uyarmasına rağmen hayvanın bakımını ihmal etmeye devam ediyordu. Aslan dar bir kafeste tutuluyordu ve bu durum muhtemelen onun tedirgin ve onun gergin ve öngörülemez davranışlar sergilemesine neden oluyordu. Durum Amber'ın küçük yeğeni yanlışlıkla kafese çok yaklaştığında trajik bir noktaya ulaştı. Kendini tehdit altında hisseden ya da tedirgin olan dağ aslanı çocuğa saldırarak yüzünde ciddi yaralar açtı. Çocuk hayatta kaldı ancak iyileşmesi için uzun süre hastanede yatması gerekti. Bu olay üzerine yetkililer derhal müdahale ederek dağ aslanına el koydu ve Amber'a ihmalleri nedeniyle çok sayıda ceza verdi. Sonuç olarak Amber'ın uygun bakım ve yasal standartlara uymadan evcil hayvan beslemesi yasaklandı. Dağ aslanına ise başkalarının güvenliğini sağlamak adına ötenazi uygulandı. Bu vaka özellikle uygun bakım ve barınma koşulları sağlanmadığında vahşi hayvanların evcil hayvan olarak beslenmesinin ne kadar riskli olabileceğini gözler önüne sermektedir. Öfkeli maymun. Maymunlar genellikle sevimli ve eğlenceli evcil hayvanlar olarak görülse de davranışları öngörülemez ve zaman zaman tehlikeli olabilir. Malezya'da yaşayan 72 yaşındaki Naga Muhammed'in bir evcil maymunu vardı ve bu maymun ona sürekli arkadaşlık ediyordu. Naga ile maymun arasında özel bir bağ oluştu. Hindistan cevizi ağaçlarına tırmanıp ceviz toplamak gibi günlük işleri birlikte yapıyorlardı. Bir gün Naga her zamanki gibi Hindistan cevizi toplamaya karar verdi. 29 yaşındaki oğlu Mo da Hindistan cevizi getireceğine söz verdi. Naga maymunu ağaca çıkardı ve her zamanki görevini yapmasını bekledi. Ancak işler beklenmedik bir şekilde kontrolden çıktı. Maymun alışıldık görevini yapmak yerine aniden saldırganlaşarak Naga'ya saldırdı. Olaylar şok edici bir şekilde gelişti ve maymun Naga'nın kolunu öyle şiddetli ısırdı ki atar damarını kopardı. Bu yaralanma Naga'nın hayatını kaybetmesine neden oldu. Mood babasının uzun süre dönmemesinden ve etrafın sessizliğinden şüphelenince kontrol için dışarı çıktı. Korkunç manzarayla karşılaşınca maymun ona da saldırmaya kalktı. Ancak Mood şans eseri kurtulmayı başardı. Komşular durumu fark edip yetkilileri aradılar. Maymun daha sonra yakalanıp gözetim altına alındı. Yapılan değerlendirmeler sonucunda maymunun rehabilite edilmesine ve tekrar doğal yaşama bırakılmasına karar verildi. Korkunç kedi vakası. Bazen en beklenmedik durumlar evcil hayvanlar çaresiz kaldığında ortaya çıkar. Çok sayıda kedi köpeğiyle teselli bulan Janet Veal için de durum böyleydi. Bir yıl önce eşi tarafından terk edilen ve çocuğu olmayan Janet'in hayatı en yakın dostları olan evcil hayvanlarının etrafında dönüyordu. Janet'in içe kapanık yapısı komşularıyla nadiren görüşmesine neden oluyordu. Haftalar geçip Janet'ten haber alınamayınca posta kutusunda biriken mektuplar endişeli komşularının dikkatini çekti. Janet'i epeydir göremeyen komşuları durumunu kontrol etmek için yetkilileri aradı. Polis Janet'in evine girmeye çalışırken bakımsız kalan bahçedeki aşırı büyümüş bitkiler ve dağınıklık nedeniyle zorlandı. Sonunda bir polis memuru eve girebilmek için bir merdiven yardımıyla pencereye tırmandı. İçeride trajik ve tüyler ürpertici bir manzarayla karşılaştılar.
Janet bir sağlık sorunu nedeniyle hayatını kaybetmiş ve bedeni uzun süre orada öylece kalmıştı. Ev leş gibi kokuyordu ve memurlar dehşet verici bir görüntüyle karşı karşıya kaldılar. Janet'in kedilerinden bazıları hayatta kalmayı başarmıştı. Ancak bu hayatta kalış korkunç koşullarda mümkün olmuştu. Başta yiyecek bulamadıklarından Janet'in bedeninden beslenmeye başlamışlardı. Sağ kalan kediler daha sonra yerel bir hayvan barınağına götürüldü. Burada tedavi edilip yeni sahiplerine kavuştular. Bu üzücü olay, kimsesi olmayanların evcil hayvan sahiplenmesinin ne kadar ciddi sonuçlar doğurabileceğini göstermekte ve yalnız yaşayan insanlar için düzenli kontrollerin önemini gözler önüne sermektedir. Harlem'in Gizli Kaplanı. Anthony Yates, egzotik hayvan beslemenin ne kadar tehlikeli olabileceğini şoke edici bir olayla gözler önüne serdi. Büyük kedilere hayran olan Yates, Harlem'deki dairesinde Ming adında bir Sibirya Bengal kaplanını gizlice besliyordu. Bu görkemli hayvanlara olan tutkusu onu apartman dairesinde kaplan barındırma gibi tehlikelerle dolu bir karara sürüklemişti. Yates acil servisi arayınca yetkililer Ming'in varlığından haberdar oldu. Kolunda derin yaralarla hastaneye gelen Yates, başta bunların bir pitbull tarafından yapıldığını öne sürdü ancak yaraların boyutu ve derinliği çok daha büyük bir hayvanın saldırısına işaret ediyordu. Kısa süre sonra anlaşıldı ki Ming, kaplanla başka bir evcil hayvan arasındaki kavgayı ayırmaya çalışan Yates'e saldırmıştı. Bir ay sonra vahşi bir hayvanın rahatsızlık verdiği ihbarını alan polis, Yates'in dairesini araştırma kararı aldı. Eve geldiklerinde gergin ve hırıldayan Ming'le karşılaştılar. Memurlar Ming'i sakinleştirmek için hem karmaşık hem de tehlikeli bir yöntem olan uyuşturucuya başvurmak zorunda kaldı. Yaşanan tehlikeyi umursamayan Yates, Ming'in sadece korktuğu için böyle davrandığını ve fırsat verilirse kaplanı tekrar beslemek istediğini ısrarla söyledi. Yetkililerse Ming'e el koyarak onu Ohio'daki bir barınağa götürdü. Ming kalan ömrünü burada kendisi için daha uygun bir ortamda geçirdi ve sonunda huzur içinde öldü. Scarface'in ölümcül öfkesi. Pitbull'lar genellikle yanlış anlaşılsalar da Scarface vakası bu olayı bambaşka bir boyuta taşıdı. Scarface, sorunlu geçmişine rağmen onu iyileştirmeye kararlı olan Brenda ve Ishmael Guerrero çifti tarafından sahiplenen bir sokak köpeğiydi. Ne yazık ki onu rehabilite etme çabaları trajik bir şekilde sonuçlandı. Bir gün Bayan Guerrero Scarface'e kazak giydirmeye çalışırken köpek aniden saldırıya geçti. Karısına yardıma koşan Bay Guerrero da köpeğin hedefi oldu. Anne babasını korumak için müdahale eden oğulları bıçak kullanmayı denedi. Ancak bu bile azgın köpeği durdurmaya yetmedi. Paniğe kapılan Guerrero ailesi ve komşuları sonunda acil servisi aradı. Olay yerine gelen ekip Scarface'i zapt etmekte zorlandı. Önce elektroşok cihazı kullandılar fakat bu köpeğin daha da saldırganlaşmasına neden oldu. Sonunda onu güvenli bir şekilde etkisiz hale getirmek için sakinleştiriciyi kullanmak zorunda kaldılar. Başkalarına daha fazla zarar vermesini engellemek için Scarface'e ötenazi yapıldı. Hastaneye kaldırılan Bayan Guerrero'nun yaralarının iyileşmesi haftalar sürdü.
Harry ve Sally'nin trajik kaderi. Omaha'da iki sevimli pug köpeği Harry ve Sally'nin hikayesi, evcil hayvanlarla sahipleri arasındaki bağın hazin bir örneğidir. Arkadaşları ya da ailesi olmayan sahiplerinin vakitsiz ölümünün ardından iki köpek evde yapayalnız ve bakımsız kaldı. Harry ve Sally hayatta kalabilmek için acı dolu bir mücadele verdi. Başta yiyeceksiz idare etmeye çalıştılar ancak günler haftalara dönüştükçe açlıkları dayanılmaz bir hal aldı. Bu yüzden çaresiz kalan Harry ve Sally mecburen hayatını kaybeden sahiplerinin bedeniyle beslenmeye başladı. Komşuları uzun süredir görmedikleri ev sahibini merak edince yetkililere haber verdiler. Olay yerine gelen polis ev sahibinin ölüsünü buldu ve Harry ile Sally'yi koruma altına aldı. Puglar daha sonra Nebraska Humane Society'nin işlettiği bir barınağa götürüldü. Harry ve Sally, Indiana'dan gelen merhametli bir çift tarafından sahiplenildi ve sonunda sıcak, sevgi dolu bir yuvaya kavuştu. Ölümcül karadul örümceği. Mark Vogel'ın başına gelenler tüyleri diken diken eden türden. Almanya'da yaşayan 30 yaşındaki Vogel, böcek ve örümceklere karşı büyük bir tutku besliyordu. Aralarında zehirli türlerin de bulunduğu 200'den fazla canlıdan oluşan bir koleksiyon oluşturmuştu. Bunlardan biri de öldürücü zehriyle ünlü olan karadul örümceğiydi. Bir gün Vogel bu tehlikeli örümceklerden biri tarafından ısırıldı. Yalnız yaşadığı için kimseyi yardıma çağıramayan Vogel, zehrin etkisiyle hayatını kaybetti. Aylar sonra kendisinden haber alamayan komşularının endişelenerek polise haber vermesiyle dairesi kontrol edildi. Polis memurları karşılaştıkları manzara karşısında dehşete düştü. Mark Vogel'ın bedeni başka yiyecek bulamayan kendi evcil hayvanları tarafından tüketilmişti. Olay yeri o kadar ürkütücüydü ki polisin ve hayvan koruma ekiplerinin daireyi temizlemesi saatler aldı. Hayatta kalan örümcekler ve diğer böcekler bir doğal yaşam alanına götürüldü ve Mark Vogel'ın cenazesi defnedildi. Şempanze Travis'in trajik saldırısı. Sandra ve Jerome Harold tarafından bebekken alınan şempanze Travis, sevgi dolu bir yuvada büyüdü. Özellikle Jerome'un vefatından sonra Sandra'dan çok fazla bakım ve ilgi gördü. Harold ailesinin sevilen bir üyesi olmasına rağmen Travis'in öngörülemeyen davranışları kafesinden birkaç kez kaçmasına ve dolayısıyla toplumda endişeye neden oldu. Sandra, Travis'in tuhaflıklarıyla başa çıkabileceğine inandığı için onu doğaya geri göndermedi ve gerekli önlemleri almadı. Bir gün Travis tekrar kafesinden kaçmayı başardı. Sandra, yakın arkadaşı Charla Nash'i arayarak şempanzeyi içeri sokmak için yardım istedi. Charla, Travis'i ikna etmek için en sevdiği oyuncağı kullanırken şempanze tedirgin oldu ve vahşice saldırdı. Travis, Charla'nın ellerini ısırdı ve vücudunda ciddi çizikler oluşturdu. Sandra bıçakla araya girmeye çalıştı ancak bu Travis'in saldırganlığını daha da artırdı. Sandra panik içinde arabasına kaçtı ve 911'i aradı. Acil müdahale ekipleri başlangıçta bu üzücü ihbara şüpheyle yaklaşmıştı. Ancak sonunda korkunç bir manzarayla karşılaştılar. Saldırıyı sona erdirmek için Travis'i vurmaktan başka çareleri yoktu. Charla Nash acilen hastaneye kaldırıldı.
ve burada acil bir ameliyat geçirdi. Nihayetinde kadına yüz nakli yapılması gerekti. Charla hayatta kalsa da bu travmatik olay onu derinden yaraladı ve o zamandan beri vahşi hayvanların sahiplenilmesine ilişkin daha katı yasaları savunuyor. Maurice ve Humphrey arasındaki ölümcül bağ. Emekli binbaşı ve çiftçi Maurice Els, yavru bir su aygırı olan Humphrey ile sıra dışı bir bağ kurmuştu. Su aygırı beslemenin tehlikelerine dair sayısız uyarıya rağmen Els, Humphrey ile kurduğu bu ilişkiye körü körüne bağlıydı. Su aygırı Els'in geniş çiftliğinde büyümüştü. İkili sık sık birlikte oynuyor. Hatta yakındaki nehirde yüzüyorlardı. Gel gelelim zamanla Humphrey'in saldırgan içgüdüleri ortaya çıkmaya başladı. Els'in yeğeni Johan'a saldırdığında bile Els durumu önemsememiş. Bunun tek seferlik bir olay olduğunda ısrar etmişti. Ne yazık ki Els'in bu iyimserliği ona pahalıya mal oldu. 2011 yılının Kasım ayında Humphrey'i kontrol etmeye giden Els bir daha geri dönmedi. Endişelenen ailesi bölgeyi aradığında Els'in cansız bedenini nehirde yüzer halde buldu. Soruşturma sonucunda Humphrey'in Els'e saldırdığı, onu suya sürüklediği ve ölümcül yaralar açtığı ortaya çıktı. Humphrey Els'i parçalamamış olsa da açtığı ağır yaralar maalesef ölümüne neden olmuştu. Ayı beslemenin ölümcül bedeli. Kelly Ann Walls ve eşi Michelle hayvanlara olan düşkünlükleriyle tanınıyordu. Bu sevgileri onları bir ayıyı evcil hayvan olarak sahiplenmeye kadar götürdü. Ayı kafeste tutuluyordu ama Walls çiftinin böylesine tehlikeli bir hayvanı besleme kararı felaket sonuçlar doğurdu. Bir gün Kelly kafesin içinde ayıyı temizleyip beslerken hayvan aniden saldırıya geçti ve Kelly'yi pençeleriyle ağır yaraladı. Bu korkunç olaya tanık olan komşular ve çocukları hemen yardım çağırdı. Ne yazık ki Kelly'nin yaraları çok ağırdı ve yardım ulaşamadan hayatını kaybetti. Bu olay hem ailesini hem de toplumu derinden sarsarken vahşi ve tehlikeli bir hayvanı evcilleştirmenin risklerini de gözler önüne serdi. Timothy Treadwell ve Bozayı. Tutkulu bir ayı gözlemcisi olan Timothy Treadwell, Katmai Ulusal Parkı'nda bozayılarla iç içe yaşamasıyla tartışmalı bir üne sahipti. 2003 yılında Treadwell ve kız arkadaşı bu görkemli canlıları yakından gözlemlemek için bir kamp gezisine çıktı. Ne var ki bu gezi muhtemelen Treadwell kamera kurarken bir bozayının saldırmasıyla trajik bir şekilde son buldu. Çiftin kaybolduğu hava taksi pilotu Willie Fulton tarafından fark edildi. Endişelenen Fulton, kamp alanını kontrol ettiğinde ayı saldırısı izleriyle dolu terk edilmiş bir alan buldu. Çağrılan yetkililer ayıyı sakinleştirmek zorunda kalarak Treadwell ve kız arkadaşının cesetlerine ulaştı. Bu korkunç olay kısmen ses kaydına alınmıştı ve rahatsız ediciliği sebebiyle internette üne kavuştu. Kayıt, Treadwell ve kız arkadaşının son anlarını içeriyordu. Evcil hayvanlarınıza hala güveniyor musunuz? Yoksa artık biraz daha temkinli mi yaklaşıyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.